Selam dostlarım, CoinCim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Aptos APT'yi inceleyeceğiz. Bu videoda arkadaşlar canlı grafikler üzerinde analiz yapmaya çalışacağız. Sizlerle birlikte özellikle de dün FED faiz oranlarını 25 baz puana 25 baz puan yükseltmesiyle birlikte faiz oranlarından sonra da FED toplantısında önemli açıklamalarda bulundu. Bitcoin tarafında da bir rally'yi tetikledi bu arkadaşlar. Bitcoin tarafında gelen yükselişle birlikte Aptos APT'de de ciddi anlamda yükseliş geldi. Şöyle Bitcoin'in 23.822 bandında an itibariyle high noktası olarak da 24.167 bandına kadar iğneledi arkadaşlar. Özellikle de 23.000 bandında dirayetli kalırsa Bitcoin 23-24.000 bandında Aptos APT tarafında işler olumlu gidiyor zaten. Daha da iyi yerlere gelebilir fiyat bandı. Canlı grafik üzerinde şöyle söyleyelim sizlere arkadaşlar. 20 dolar bandı, 20 dolar, bakın 20 dolar bandı bizlerin birinci direnç noktası. 20 dolar kırarsak eğer arkadaşlar, bu noktayı kırabilirsek buradan yukarı yolumuz var arkadaşlar. Şöyle yapalım bir saniye. Şöyle gelelim. İlk direnç noktamız 20 dolar. 20 doları kırarsak, daha önce geldi. 2 gün önce 20 dolara bir iğne attı. Bakın hangi noktadan iğne attı o 20 dolara? 17 noktasından 18 noktasından iğne attı. Şimdi yine geldi sonrasında FED açıklamasından önce nereye kadar düştü? 15 dolarlara kadar düştü arkadaşlar. 15 dolarlarda şu an bunu toplasaydınız buradan yukarıya şu an an itibariyle 3 dolar karınız olurdu. Her topladığınız noktadan 3 dolar karınız olurdu 15 dolarda toplasaydınız. Çünkü bu dün aslında FED faiz kararını açıklamadan önce en dip noktası olarak 15 doları gördü. Sizler bu noktadan topladınız mı? Yorumlarda mutlaka belirtin. Ve beklentiniz nedir Aptos APT için? Bizler bu 20 dolar bandını kıracağını düşünüyoruz açıkçası. Şöyle ki dediğimiz gibi Bitcoin tarafında rally tetiklendi. Bitcoin 24.000'in üstüne çıkar, 24.500 direncini de kırarsa ben 20 dolar direncini kıracağını düşünüyorum Aptos APT'nin. Aptos APT 20 dolar direncini kırarsa buradan yukarıya 24-25 diye tırmanır arkadaşlar. Haberiniz olsun. Daha sonrasında bakın 20'yi kırdık. Geldi buraya 20, 21 diyelim hadi. 20-21 oldu fiyat bandı. Ufak tefek kademeli olarak düşüşlerle birlikte 18 dolar 19 dolarlarda kendine düzenleme yapacaktır. Daha önce de yaptığı gibi bakın. Şöyle gelelim. 20'ye iğne attı. Buraya arkadaşlar iğnesini attı. Yine burada geldi düştü. Şurada kendine hemen ne yaptı? Bir havuz oluşturdu. 17-18 havuzunu oluşturdu. 17-18 dolar havuzunu. Geldi sonra şurada kendine bir yatay kanal oluşturdu. Yani Aptos APT'nin şu anda canlı grafik üzerinde arkadaşlar. Bakın yine burada bir yatay kanal oluşturdu. 18 yatay kanalı. Şu anda da o yatay kanalda zaten yükselmesini bekliyoruz. Yükseldikten sonra 20 direncini kırdığımızda 20 dolar direncini buradan yukarı dediğimiz gibi 25-26'lara tırmanır. Bir sonra düşüş yaşayabiliriz yine. Ne yapar? Dediğimiz gibi 21'e çıkar, 18'lerde 17'lerde yatay kanal oluşturur. Belki daha da düşebilir ama düşen noktalar şu anda Aptos APT için bizlere toplama fırsatı sunuyor açıkçası. Kazandıran bir coin diyebilirim.
Bizler de yatırımcısıyız tabii ki de Aptos APT bundan 1,5-2 ay önce 2-3 dolarlardayken alamadık ama 10 dolar fiyat bandındayken almıştık. An itibariyle 18 dolarda 8 dolarlık güzel bir kar yaptırdı bizlere. Burada şöyle bir şey söyleyelim sizlere. Aptos için düşen noktaları fırsatını kaçırmamaya çalışalım arkadaşlar. Çünkü Aptos'ta özellikle mesela dün FED açıklama yapmadan önce 15 dolara düşmesi, bakın 15 dolardan toplayamadım ben. Toplasaydık 15 dolar noktası arkadaşlar bizler için önemli bir noktaydı. Buradan şu anda 18 dolarlara 3 dolar bizlere kazanç elde ettirirdi. Kısa vadede bakın bir gün içerisinde sadece güzel kar elde ettirebiliyor. Aptos tarafını biraz daha ciddiye almak lazım açıkçası. CoinMarketCap üzerinde de rankı 26'ya yükseldi. Ciddi bir ekosistemi var. Volume 24 saatlik volume %47 arttı arkadaşlar. Şu anda içeriye de topluyor açıkçası. Aptos tarafında umudumuz tam. 10x'te yapmasını öngörüyoruz yani önümüzdeki aylarda 100 dolar bandına çıkarsa da şaşırmam yani. Onu da söyleyeyim sizlere. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. TRX Only sitesinden günlük olarak para kazanabilirsiniz dostlarım. Aşağı açıklamalarda ve yorumlarda sabitlediğim linkten siteye kaydolarak para kazanmaya başlayabilirsiniz. Bizler de bildiğiniz üzere 10.000 TRX atmıştık ve günlük 1000 TRX'imizi çekiyorduk. Ana paramızı çıkarttık ve karımızı da 6-7 gündür çekiyorduk. Bugün itibariyle tekrardan 20.000 TRX miktar attık arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi 20.000 TRX para attık ve dolar bazında 1273 dolara tekabül ediyor. Yine 20.000 TRX'imizin günlük %10'unu çekeceğiz dostlarım. Bu da 2000 TRX'e tekabül ediyor. Yine ana paramızı kurtardıktan sonra her çektiğimiz 2000 TRX bizlerin karı olacak. Sizler de nasıl yapılacağını bilmiyorsanız ya da ben de yapmak istiyorum, ek kazanç sağlamak istiyorum diyorsanız aşağı açıklamalarda ve yorumlarda sabitlediğim linkten ve sizlere özel hazırladığım videoyu izleyerek daha detaylı anlayabilirsiniz arkadaşlar.